Arkadaşlar şu şekilde tanesi kırk beş T L'ymiş arkadaşlar. Bakın şunların sanırım şunların üç yüz elli lira arkadaşlar fiyatları. Fırın şeylerine şunların fiyatları da kırk dokuz elli lira. Bardaklar galiba arkadaşlar, şu bardakların fiyatları. Bakın tanesi kırk, şunu kahvaltılıkları arkadaşlar kırk dokuz elli T L arkadaşlar.
on bir on iki Şubat tarihlerinde bir litre zeytinyağı çeşitlerinde aynı üründen iki tane alana birinin tutarı kadar money aynı gün hesabına iade.
Şöyle çekiyorum.
İki öde bir iade kampanyası Migros ve Makro Center mağazalarıyla Migros uygulamasında.
Evet, Migros'tayım arkadaşlar.
Detaylı bilgi Money nokta com nokta tr'de.
Bakın şöyle çekeyim size yemek tabaklarının fiyatlarını. bin yedi yüzden başlıyor arkadaşlar. bin yedi yüz demiş Güral porselen diyor. Defne Saray'da da var arkadaşlar Güral porseleni. Hem de kendin seçip alabiliyorsun. Bunu da kutunun içine koymuşlar. Bilmiyorum göster gösterirler mi içine. Evet, buradaki yemek takımlarının fiyatları bin yedi yüzden başlıyor arkadaşlar. Şöyle çekiyorum. Şu mavili arkadaşlar hoş güzel. Şu da şekilde Güral porseleni arkadaşlar. iki bin yemek takımı bakın arkadaşlar iki bin beş yüz T L'ymiş bunun fiyatı da. Şu şekilde desenli.
Şöyle bol sos, yoğurtlu mantı çekti canım.
Evet arkadaşlar, şurada da saklama kapları var.
Şöyle çıtır çıtır bir patatese kim hayır diyebilir?
Camlı var arkadaşlar. Bakın kek yapmak için küçük
Bu akşam en sevdiğim dizi var.
borcam arkadaşlar.
Yanında on dakikada hazır sıcacık pizzaya ne dersin?
Paşabahçe. Paşabahçe'nin arkadaşlar şunlar. Şöyle Migros Market'in arkadaşlar, orada da kavanoz türü var.
Çocukların bağışıklık sistemini güçlendirmek için pek çok yöntem var ancak uzmanlar bağışıklık sistemini güçlendirmek için çok fazla destek almanın zaman zaman kötü sonuçlara sebep olabileceğini söylüyor.
Evet, küçük tencereler var arkadaşlar. Bakın şurada da iki yüz iki yüz elli dokuz T L'ymiş şun, şunların fiyatları arkadaşlar.
Özellikle grip vakalarında mikrobun başka yerlere yerleşmesini sağlayabileceğinden her türlü desteği almadan önce mutlaka doktora danışmakta, bununla birlikte dengeli ve düzenli beslenmekte fayda var.
Bir de şu var minik küçük. Artık takımı mı bunlara iki yüz elli T L bilmiyorum arkadaşlar.
İki öde bir iade fırsatına yetişen alıyor.
Ne yazıyor bakalım.
on bir on iki Şubat tarihlerinde deodorant çeşitlerinde aynı üründen iki tane alana birinin tutarı kadar money aynı gün hesabına iade.
Tanesi galiba iki yüz elli T L şunlar arkadaşlar. Şöyle de
Üstelik herhangi bir sınır yok.
aynı kapak oluyor şunları ikisine de.
Money üyesi olmanız yeterli. Ürünler tükenmeden kişisel bakım reyonuna gidin de kampanyayı kaçırmayın.
Tava var bakın arkadaşlar. Burada krep tavası da var.
İki öde bir iade fırsatına yetişen alıyor. on bir on iki Şubat tarihlerinde bir litre zeytinyağı çeşitlerinde aynı üründen iki tane alana birinin tutarı kadar money aynı gün hesabına iade.
Şunu şöyle
Üstelik herhangi bir sınır yok.
iki buçuk
Money üyesi olmanız yeterli. Ürünler tükenmeden zeytinyağlarımız bulunduğu reyona gidin de kampanyayı kaçırmayın.
iki yüz elli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şurada da şu şekilde kalemlik var.
Masa üstünde
on beş dakikada hızlı temizlik sağlayan yeni Omo Express Fresh sıvı deterjan çeşitlerini avantajlı fiyatıyla siz de hemen deneyin.
çalışanları güzel arkadaşlar. Bakın kalemlikleri. Bohemia üç yüz T L'ymiş arkadaşlar onların fiyatları da.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Evet, şu kamera tutucu arabalar için ama yok arkadaşlar, kendisi orada. Kırık herhalde.
Bulursan aradaki fark kadar money iadesi Migros'ta.
Şöyle çekiyorum arkadaşlar burayı da. Çok güzel bakın. Evet arkadaşlar bakın şu şekilde. Tencereler minik tencere arkadaşlar, küçük. yüz kırk dokuz T L'ymiş. Büyüklerinin fiyatları görünmüyor. iki yüz altmış dokuzdan arkadaşlar, kırk dokuzdan yüz kırk dokuz arkadaşlar. Şunlar da fiyatları. Şu şekilde tabak modelleri, desenleri var arkadaşlar. Burası Migros arkadaşlar, çok güzel desenleri var. Evet, şu şeyleri de arkadaşlar yüz kırk dokuz T L. Şöyle bardaklar, kuplu bardaklar var. Kalpli şu şekilde. Evet, şu şekilde arkadaşlar cam tabaklar var altta. Şöyle bir camlar var. Yılbaşı hediyesi olarak. Bakın şu şekilde yılbaşı hediyesi olarak. Şöyle arkadaşlar. yüz yirmi dokuz T L'ymiş arkadaşlar. yüz dokuz T L. Evet, burada da yorganlar var. Migros'ta dört yüz elli beş T L arkadaşlar şu yastıklar. Yorganlar da üç yüz, beş yüzden üç yüz doksan dokuza düşmüş arkadaşlar. İndirimli bakın. Alabilirsiniz. üç yüze düşmüş. Bunlar da.
Yastık mı, yorgan mı? İçindeki yorgan arkadaşlar bunlar. Bakın. Şaka, bu çift kişilik mi? Tek kişilik mi bu yorganlar? Tek kişilik mi? Çift kişilik mi? Göremedim ben, bir yerinde yazdım. üç yüze düşmüş arkadaşlar. üç yüz T L. Evet, şu şekilde arkadaşlar yazıları da. Mobilyalar fiyatları üç yüz yirmi dokuz lira. Ayçiçek yağı.
Bulursan aradaki fark kadar money iadesi Migros'ta.
Şöyle çekiyorum arkadaşlar burayı da. Çok güzel bakın. Evet arkadaşlar, tencerelerin fiyatlarına bakalım. İkili, ikili tencere galiba arkadaşlar. Tekli galiba bunlar. yirmi santim olanlar. altı yüz yirmi dört lira fiyatları sekiz yüz on dört şekilde arkadaşlar. bin dört yüz lira üç tanesi. Tencerelerin fiyatları.
İki öde bir iade fırsatına yetişen alıyor.
Evet, şu kepçeler de arkadaşlar iki yüz kırk dört T L'ymiş kergeller.
on bir on iki Şubat tarihlerinde bir litre zeytinyağı çeşitlerinde aynı üründen iki tane alana bir gün tutarı kadar money aynı gün hesabına iade. Üstelik herhangi bir sınır yok. Money üyesi olmanız yeterli. Ürünler tükenmeden zeytinyağlarının bulunduğu reyona gidin ve kampanyayı kaçırmayın.
Evet, şöyle arkadaşlar. Bıçaklar da var. Bıçakların fiyatları. Bir bıçaklar yüz on beş T L galiba arkadaşlar. Şuna şuna dört yüz T L'ymiş. üç yüz doksan dokuz dört yüz T L bıçakların fiyatları.